Herkese merhaba arkadaşlar. Dijitalevren TV'ye hoş geldiniz. Bugün bir cihaz daha tanıtacağız. Yine yurt dışı bir cihaz. Ama sanırım belki de bu son hızlı yurt dışı tanıtımı. Çünkü bundan sonra dediğim gibi başka cihazlara ve Türk cihazlarına yönelmeye çalışacağım. O yüzden de bunun büyük bir ihtimalle son olduğunu düşünüyorum. Ara ara yine yabancı uyduları da tanıtacağız. Bugünkü cihazımız Starnet 4000 Twin Plus 8K ve 4K, hem Android hem de çift kumandalı. Hemen zaten sadece üstündeki okuyup birazcık sonrasında da <clears throat> tanıtıma geçeceğim. Bu arada cihazımız kendisi orijinal Starnet HDMI kablosuyla geliyor. Şöyle görün. Çok uzatmadan çözmeye çalışacağım videoyu. Şöyle 64 GB bellek, 4 GB DDR3 RAM var. Full DVB S, DVB S2, MPEG 2, MPEG 4, H265 destekliyor. 2 USB 2.0 var. DiSEqC motor ve DiSEqC bütün universal sistemlerini destekliyor. Şöyle zaten bazen kutuda özellikler farklı oluyor ama sonrasında cihazın içerisine girdiğiniz zaman daha farklı olabiliyor. O yüzden de kutu açılışına başlayacağız. Cihazın içerisinde, yani kutunun içerisinde neler var onlara bakalım. Sonrasında da cihazın tanıtımını da kısa bir şekilde bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bu arada bu tanıtıma bana destek veren Engin Bey ve Osman Bey'e teşekkür ediyorum. Kendileri sağ olsunlar bana ulaştırdılar. Özellikle Osman abimiz, yani Osman Bey bu konuda bana yardımcı oldu. Kendisine de ayrıca teşekkür ederim arkadaşlar. Öncelikle HDMI'den başlayalım. UHD 4K 2.0 ve yani HDMI 2.0 High Speed HD TV kablo diye geçiyor. 4K, 2K, Ultra HD ve 3D'ye uyumlu olarak geliyor arkadaşlar. Şimdi bir kutusunu açalım bakalım kutusunda neler çıkıyor, bir de onu görelim. Arkadaşlar teknik bilgilerini zaten ben vereceğim. O yüzden de teknik bilgileri çok saymıyorum. Tanıtım cihazı açtığımızda teknik bilgilerini vereceğiz. Şöyle bir cihazımız siyah ve fıstık yeşili olarak gelmiş. Çok güzel. Üstünde Starnet 4000 Twin Plus yazıyor. Kanal değişimlerini ve kapatma açma tuşunu buradan görüyoruz. Siyah mat bir şey var. Burada da fıstık yeşili mat. Önünde şöyle power yazıyor ve IR'sini de buradan alıyor sinyalini. Burası da siyah parlak bir şekilde zemini var. Altında böyle gördüğünüz gibi havalandırması var. Şimdi arkasını çevirelim. Arkasında neler var? Şöyle LNB in girişi, optical ses çıkış, USB 2.0, LAN girişi ve HDMI girişini buradan görüyoruz. Eski televizyonlar için bir AV çıkışı, IR yani uzaktan kumanda edebileceğiniz bir göz. Sonrasında da burada 12 volt enerji girişini görüyoruz arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım.
Şurada yan tarafında gördüğümüzde USB 3.0 ve havalandırma olduğunu da görüyoruz gördüğünüz gibi. Bir de şu tarafını çevirelim. Burada herhangi bir şey görmüyoruz arkadaşlar. Gayet güzel bir cihaz. Bu arada <laughs> bu fabrikasyon kutuyu nasıl yapıyorlarsa biz çıkarttığımız gibi takmaya çalışıyoruz tekrar. Olmuyor ya gerçekten. Bu arada şimdiye kadar bu yabancı uydularda bana destek veren arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. WhatsApp grubundaki arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, her zaman destek olmaya çalıştılar. Bundan sonra da lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Çünkü daha tanıtımlar bitmedi. Hatta öyle ki yeni tripod aldım arkadaşlar. Sırf daha güzel tanıtımlar yapabilmek için tripodum kırıldı biliyorsunuz. Kırık kırık tanıtım yapıyoruz. Şöyle bir gördüğünüz gibi kumanda, home tuşu var. Volüm, ses kısmı açma. Herhangi bir şekilde bakayım. YouTube burada kısa yolu var. Bot kısa yolu, IP kısa yolu var ve USB kısa yolunu da buradan görüyoruz arkadaşlar. İki tane ince kalem pili çalışıyor. Şunu çıkartalım. Yani kutu açılışı bile görüyorsunuz 6-7 dakika sürüyor. Bazen kısaltın diyorlar da nasıl kısaltayım? Bakın burada kumandamız, şurada Google asistanımız da var. Mouse'u Air Mouse değil, bilginiz olsun, yine de deneriz. Ama genelde Air Mouse olmuyor bunlarda. Burada da kısa yolların renklerini görüyoruz arkadaşlar. Yine iki tane ince kalem pille çalışıyor. Şaşırtıcı bir şekilde içinden ayrıca böyle bir mouse da çıkıyor. Gördüğünüz gibi mouse'umuz da gayet güzel. Böyle de bir adaptörümüz çıkıyor. 12 volt. Genelde bunlar 1.5, 2 veya 3 amperle çalışan adaptör sistemleri ve cihaz sistemleri diyebiliriz. İçinden ayrıca iki tane böyle güzel pil koyuyorlar. İki tane de açılmamış ince kalem pil olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Kitapçık var mı diye baktım ama kitapçığı çıkmadı. Büyük ihtimalle gelirken unutulmuş olabilir. Şimdi cihazı takalım bakalım neler var neler yok bir görelim kısaca. Arkadaşlar bu arada mouse'a değineyim. Sonrasında çünkü mouse'u kullanmayacağım. Şimdi Bluetooth'u açıyorsunuz cihazda. Sonrasında buraya basılı tuttuğunuz zaman ışık yanmaya başlıyor. Sonrasında zaten cihazda otomatik olarak bulunuyor, bilginiz olsun. Yani şu beyaz tuşa basılı tutuyoruz. Işık yanıyor. Yanıp sönmeye başladığı zaman kendisi buluyor. Ve bıraktığınız zaman da eşleştir diyorsunuz. Olay bitiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın burada hem mouse'un tanıtımı hem de cihazın kumandasının tanıtımını söylemiş. OK ile birlikte ses kısma tuşuna basılı tutuyoruz.
Connection ve tamamdır. Şimdi buraya da geçelim. Sonra buradan Türkçe dili seçiyoruz. Sonra gidiyoruz. Saat dilimini şuradan seçelim. Geri diyelim. Yukarı doğru gidiyoruz arkadaşlar defasında. Ben aşağı basıyorum ama bakın. Hep yukarı doğru gitmemiz lazım. Bunda birazcık <laughs> amatörlük yaşadım. Aten İstanbul. Sonraki diyoruz. Yine sonraki diyoruz. Ethernet ama bağlanmıyoruz. Niye bağlanmıyoruz? Çünkü cihazımız satılırsa herhangi bir şekilde ikinci ele düşsün istemiyoruz. Alacak arkadaşlar biliyorsunuz ki Osman abinin cihazı özellikle <laughs> Osman abi özellikle söyledi, aman ha takma dedi. O yüzden de takmıyoruz. Bilginiz olsun. Şuradan çıkalım. Girmek istemiyoruz. Ama görüyor gördüğünüz gibi. Girmek diyelim ve cihaz açılıyor. Herhangi bir kanal yok. Şimdi şöyle bir menüye girelim. Bakın arkadaşlar, bunun 3000 serisini tanıtırken şöyle bir şey oldu. Arayüz değişiyor demiştim ama arayüz değişiyor derken yanlış bir anlaşılma oldu. Yani şu arayüz değişiyor diyor ama ben şimdi yazılımı yüklemediğim için arayüz değişiyor derken şu anlamda hani içerisindeki hani bazı hediyeler falan var ya, onu söylemek istedim. İnsanların merakı olsun, sorsun yorumlarda diye ve bunun cevabını almak adına söylemiştim. Yani arayüz değişiyor derken yazılım tamamıyla değişmiyor. İçerisindeki hani bu cihaz şu an boş. Ama gerekli yazılımı attığınız zaman her şey dolu bir şekilde geliyor karşınıza. Bunu söylemek istedim. Şimdi ben bir USB takayım. Sonrasında hani bu teknik bilgileri bir vereyim. Ondan sonra kanala falan geçelim. Cihazın ayrıca şöyle bir açılışını da görmenizi istedim. Çünkü USB taktım. USB takınca görmesi anlamında arada bir cihazı kapatıp açmanızda fayda var. Bilginiz olsun. Starnet Digital Satellite Receiver olarak böyle geliyor arkadaşlar. Mbox Make Your Life Colorful diye gördük. No Channel dedi. Öncelikle cihazımızı bir sistem bilgisine gelip size onu göstermek istedim. Model ID'nin 4000 Twin Plus olduğu, Device Name'in AMC Logic S905 X3 olduğunu, yazılım versiyonu ve Demo Type DVB S2 olduğunu, Android versiyonunun 9 olduğunu buradan görebiliyoruz. Size bir de teknik bilgileri göstereyim. Burayı zaten göstereceğim. Çok da uzatmak istemiyorum ama yine uzuyor. Hemen şurada ID'yi açalım. Sistemin cihaz tipi TV, üretici Winsat, modeli AMC Logic S905 X3 olduğu, markanın AMC Logic olduğu, board'un Franklin, cihazın da yine Franklin olduğu, donanımın da AMC Logic olduğunu buradan görüyoruz.
Platform yine Franklin, yüklü RAM'in 4 GB olduğunu ve Bluetooth versiyonu 4 Plus yani 4.5 kullanıyor, bilginiz olsun. İşlemciye gelelim, 4x ARM Cortex A55 2100 MHz çok iyi. Yani gayet hızlı bir cihaz. Zaten bir de AMC Logic de olması çok iyi. Komut kümesi 64 bit ARM 8A 32 mod desteği da destekliyor. İşlemci versiyonu RP1 P0, işlemci çekirdekleri de 4 çekirdekli olduğunu buradan görüyoruz. Ekrana geldiğimizde 1920'ye 1080 67 dpi olduğunu, ARM ve ekran kartının Mali G31 olduğunu, yenileme oranında 60 Hz olduğunu burada bilgisini biz görüyoruz. A kısmına geldiğimiz zaman da burada Wi-Fi 5'in desteklediğini buradan bize yazıyor. Android'e geldiğimiz zaman Android'de 9 API seviyesinde 28 olduğunu buradan görmekteyiz arkadaşlar. Ön yükleyici U-Boot, şuradan bakalım Android kimliği, rootlu cihaz. Evet, rootlu cihaz. Bakın arkadaşlar, bu cihaza APK olarak her şeyi yükleyebilirsiniz derken şunu da söyleyeyim, yine es geçmeyin. Bazen videoyu izlemeyenler bana soruyor, yani buralara es geçiyorlar. Bakın her şeyi yükleyebilirsiniz ama aması var. Bazı APK'lar root'u sevmiyor. Mesela hani bizim Türk platformları var bazı, TV bu gibi falan ya da D-Smart Go. Onlar rootlu cihazlara kurulamıyor. Yani bu cihaza kuramayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Burada üreticinin Linux 4.9 113 bilmem ne vesaire olduğunu söylüyor. Hani cihazlar hakkında bilgi. Termalin 42 derece olduğunu, uygulamaları, kodekleri görüyoruz burada. Dizinleri görüyoruz. Sistem dosyalarını görüyoruz. Şimdi buradan bir çıkalım. Büyük ihtimalle dediğim gibi L3 versiyonudur. Dediğim gibi diyeceğim. <laughs> Şöyle bakalım. Şurada L3 versiyonu ben yaklaştırırım zaten büyük ihtimalle burayı. Zoom yaparım. L3 versiyonu olduğunu görüyoruz. Yani birçok uygulamayı daha çok 1080p'de izleyebilirsiniz ama Netflix'i 480p'de izleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şöyle bir arayüzü var zaten. Gayet güzel. Öyle sade ama dediğim gibi o yazılımla birlikte birçok şey değişiyor. Şimdi kuruluma gelelim. Ben burayı Türkçe yaptım ama şöyle önce kuruluma gelmeden önce DVB Settings'e gelelim tabii ki. Şimdi en başta şu Language. Şimdi bir şey gördüm, onu da anlamadım. Ona bakacağız bir de. Menü dili Türkçe. Seslendirme yine Türkçe. EPG dili. Biraz hızlı geçmek istiyorum. Sistem zaman ayarı, ekran ayarı, font size. Şimdi bu cihazda şöyle bir farklılık var arkadaşlar. Diğerinde hani size kanal numarasını gösteriyordu. Şimdi bakın burada yazıyor. Hani hangi menüdeyseniz vesaire ya da kanal ismi neyse o şekilde size gösteriyor. Yani benim 3000'le en çok farklılık gördüğüm şey bu. Belki daha da farklı olabilir ama hani benim gördüğüm en azından bu.
Şimdi buradan bir çıkalım. Output'a geldiğimiz zaman TV sistem otomatik. PAL NTSC tamam, güzel. Burası bir ara Arapçaydı, işte onu söyleyecektim. Sonra yine Türkçe olmuş. HDMI Mode 2160 60 EZ TV Screen, şunları şöyle görün. AR Settings, ekranı ayarlıyorsunuz sağını solunu. Kaydetme ayarları, Other Settings, buraya geliyorsunuz. Ben siyah seviyorum. Yani dondurarak değil de ekran kanal geçişlerini boş olarak seviyorum. Burada hani şunu da görün. Ebeveyn kontrolü 4 tane sıfırdır. Fabrika ayarlarına döndüğünüzde birçok şeyi döndürebilirsiniz. Sadece tümüyle değil, her şeyi döndürebilirsiniz. Burada sistem bilgisini zaten söylemiştik. Other'a geldiğimiz zaman burada USB görüyoruz. Şimdi kuruluma gelelim. Kuruluma geldiğimiz zaman anten settings'i öncelikle yapıyoruz. Şimdi buradan TürkSat'ı seçiyoruz. <clears throat> 4K'yı göstermezsem olmaz değil mi? Bazıları ya 4K çekim yapmışsın ama TRT 4K'yı göstermemişsin. Tamam, gösteririz. Şimdi buradan da DiSEqC 1.0 ve 1.1 ayarını yapıyoruz. Şimdi bazıları da şey demiş, yani DiSEqC 1.1 ve 1.0 bu cihazda çalışmadı. Acaba başka bir şey mi var bilmiyorum ama şimdi hemen bir bakalım. Gördüğünüz gibi sinyalimiz geldi. Yani herhangi bir sorun yok. Burada ne yapalım? Şebeke arama yapsın. Single search. Sonrasında şöyle satellite search'e gelelim. Şimdi bakın bir de hızlı aramaya bakalım bu arada. Hızlı aramada bizim şeyi koymuşlar mı? Aa, bir de koyduysalar var ya. Ne kadar güzel olur ama koymamışlardır ya. Bakalım. Yok. Maalesef TürkSat yok arkadaşlar. Yani eklenebilir miydi? Biz kendimiz ekleyebilsek aslında yazılımla bir şey de olabilir. Biz en iyisi buradan Anten Settings'e gelelim. Sonrasında Satellite Search diyelim. Taramamızı yapalım. Sonrasında bir görüşelim arkadaşlar. Taramasında bir an görün. Çok da uzatmak istemiyorum ama yine bayağı uzuyor. Bu arada buraya kadar gelebildiyseniz izleme konusunda lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Bu videomuzu da beğenirseniz başka arkadaşlar da bunu ön tarafta görebilir, üstlere çıkar. Böylece başka arkadaşlar da izlemeye faydalı bulacak şekilde bulurlar diye düşünüyorum. Arkadaşlar TRT 4K'da açtım şimdi. Gördüğünüz gibi harika bir görüntüye sahip. Gerçekten çok güzel. Şimdi şöyle kanal geçişlerine bir bakalım. Gayet güzel. Şimdi şöyle.
PSN, TRT Çocuk. Hemen TürkSat'a tanıtıma gelelim. Şimdi buradan yine menüye girelim. Burada channel ayarlarını yapabiliyoruz. Edit, channel, edit favori, kullanıcı listesini oluşturabiliyoruz. DVB Settings'e geldiğimiz zaman burayı söylemiştik. Other'a geldiğimiz zaman da burayı da söylemiştik. Ayarlarda USB, Ethernet, Wi-Fi ve Bluetooth ayarlarını buradan görüyoruz. More geldiğimiz zaman da burada birçok şeyi görebiliyoruz. Kodi var, Local Player, Dosya Yöneticisi, Netflix, Asistan, dosya yönetimi ve DRM Info'da ID'ye de bunu yapmıştık. Şimdi bir de mouse'unu açalım. Bakın mouse'u çok hızlı ama Air Mouse değil. Hani harbiden çok hızlı. Ya o kadar güzel oluyor ki bakın. Bazen Air Mouse'da biliyorsunuz oturtturamıyorsunuz. Bunda her şeyi çok rahat oynatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Mouse'u da kapatalım. Şurada başka tanıtmadığımız bir şey var mı diye bakıyorum. Kanal geçişlerini gösterdik. Kurulumda burada birçok şey söyledik. Hızlı arama var, motor var ve USAS ayarını da buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Umarım tanıtımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Ayrıca da kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmayınız. Eğer katıl butonuna tıklarsanız bize destek olmak isterseniz seviniriz. Ayrıca da süper teşekkür de yapabilirseniz bizim için çok güzel olur. Şimdilik bizden bu kadar. Yurt dışı tanıtımlarımız dediğim gibi şimdilik yavaşlayacak. Daha çok Türk tanıtımlarına geçeceğiz. İnşallah iki tane monitör var. Onları tanıtacağım. Ve böylece ilerlemeye devam edeceğiz. Artık yeni tripodumla yapacağız inşallah bu tanıtımları. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Dijitalevren TV'de kalın. Ben Dijital Evren.